Rukiye teyze, kaç yılında geldin sen Belçika'ya?
Vallahi hatırlamıyorum. Mehmet kaçta geldik biz?
Seksenden beri burada.
seksenden beri burada. Buraya geldiğinizde çoluk çocuk var mıydı?
Ha, dördü de vardı.
Eşiniz ne iş yapıyordu?
Fave'de çalışıyordu.
Ne fabrikası?
Volkswagen'de.
Volkswagen'de mi çalıştı? Kaç sene çalıştı?
Vallahi yirmi falan daha fazla çalıştı.
Türkiye'den çok yurt dışında yaşadın değil mi?
Tabii.
Şimdi Türkiye'de gelin oldun, evlendin. Biraz bize anlatsana bir düğününü falan.
Aynı davullu, şey, atlarlı yaptılar. Eski düğünler öyleydi.
Kaç gün sürdü?
Üç gün.
Üç gün, üç gece düğün sürdü değil mi?
Düğün, evet.
Eskiden öyleydi değil mi? Ata bindin mi?
Eskiden yok. Kamyonla geldim.
<laughs> Kamyon yeni yeni modaydı o zaman değil mi?
Yeni modaydı o zaman. Kaynımın adı. Dedi ben başka şeye bindirmem, kendim götüreceğim.
Oo.
Aldı geldi.
Türkiye'deki hayatın nasıl geçti?
İyiydik Türkiye'de. Sonra adam buraya geldi. Ben dokuz sene orada yalnız kaldım.
Onu gönderdin, amcayı gönderdin.
Amca geldi, dokuz sene ben çocuklarla orada kaldım. Ondan sonra istek yaptı, bizi buraya çağırdı.
E peki bütün o evin yükünü, çalışmayı.
Hepsini ben yüklendim.
Sizde harman falan da çok değil mi?
Vardı, harmanda vardı. Daha bir de inşaat ettim, harmanı şurada bırak yalnız. Evveli çamurla yaparlardı. Çamurunu verdim, çamurunu kardım, ustalara baktım. Yani her iş benim üstüme yüklendi.
Almanya'da nasıl geçti? Şimdi yani kırk yıllık çevreni Türkiye'de bıraktın ya.
Güzel geçti.
Alışabildin mi?
E, tabii biraz insan şey diyor, adırgıyor, yedirgiyor. Sonra alıştık.
En çok neyi özlüyordun ilk geldiğin zaman?
Türkiye'yim.
Türkiye'de en çok neyi özlüyordun? Komşularını falan mı?
Ananı babanı Türkiye'de kimi özleyeceksin? Biz dokuz kardeşik.
Öyle mi? Diğerleri Türkiye'de mi?
Hep Türkiye'deler, biri burada.
Teyip falan dolduruyorlarmış.
E tabii he.
Siz yapıyor muydunuz onu?
Teyip doldurdu. He, benim adam doldurdu gönderdiydi bizi.
Size mi? Ne dedi, ne dedi?
Vallahi çocukları sordu. Anası, babası ne diyecek başka?
Değil mi? Peki Almanya'ya geldiğinde en çok sevindiğin, hoşuna giden şey neydi?
Vallahi Almanya'nın hiçbir şeysi hoşuma gitmedi. Dilini bilmiyorum, şeyini bilmiyorum.
Daha sonra Belçika'ya mı geldiniz?
Yok canım, Belçika'ya ben Mehmet'i burada ev verince gelmedim. Benim adam vefat edende sonra ben geldim buraya. Almanya'da kaldım çocuklarla. Ne geliyorum gidiyorum, burada da fazla durmuyorum, orada da durmuyorum. İşte altı ay burada, altı ay orada, Türkiye'de. Çocuklar biz geldik, çocuklar anne demiyordu, anne diye yengelerine amca şey diyorlardı. Yenge amcasına da baba diyorlardı. Buraya geldiler, babalarını söylediler, beni söyleyemediler. Almanca başladılar muti. Al.
Sizin isim Muti kaldı yani.
He, şimdi büyük, küçük, kim varsa muti.
Bu Vallahi biz de arkadaşlar biz de Muti diye tanıyoruz.
He.
Muti teyze aşağı, Muti teyze yukarı. Bu arada kendisi çok fazla e, anlatmıyor.
Evet.
Çok güzel yemek yapar. Çok muhabbetli birisidir normalde. Bugün biraz heyecanlandı. Peki çocuklara buradan bir nasihatin, söyleyecek bir şeyin var mı?
Allah canları sağ olsun, yuvalarında mutlu mesut olsunlar dördü de. Allah yardımcıları olsun Rabbim. Cümle ümmetini benimkilerinde vara var. Kötülüklere dikkat etsinler. Bir fakire yedirsinler. Ama fakirin şeyini yemesinler, çarpmaya kalkmasınlar.
Halal kazansınlar. Harama gitmesinler. Harama gittiği zaman o nerede gittiğini sen bilmem. Helal kazansınlar, helal yesinler. Ben bunu söylerim, başka bir şey söylemem. Helallik gibi yoktur.
Doğru yoldan ayrılmasın.
Şurada kırpayım, şurada keseyim, bu bana kalır demesin. Evin bereketi olmaz, kazancın bereketi olmaz. Çoluğuna çocuğuna o rızkı yedireceksin, o çoluğun çocuğun şeyi bereketi olmaz, şeyi olmaz. Helal kazan, helal ye, onu bunu bil.
Değil mi? Oldu Muti teyze. Çok teşekkür ediyorum.
Ya sağ ol.
Allah razı olsun. <laughs> Öpeyim elini.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Evet, Muti teyzemizle küçük bir muhabbet yaptık.
Yaptık.
Kendisi maşallah yaşına göre çok neşeli. Ee, İnşallah Allah sağlıklı uzun ömürler versin inşallah.
Amin. Amin, amin. Cümlemize ya.